Suya batırtma. Su damlıyor. Suyun olduğu yere yapma. Tam benim yaptığım yetecek ya. Şimdi şuralara mı dikeceğim ben? Şuralara.
Ha, bir, bir dolu bir
Senin işaret ettiğin yerlere değil mi?
açık altını gel.
Ha, tamam, o oraya gidiyor.
Ayı ayıracaksın ökünlere.
Biliyorum. Dur be. Şöyle ayıralım. Nasıl çekiyor?
Ne dikiyorsun hacı?
Merak ediyorum.
Salatalıkların zamanı geldi mi?
Birer tane dikeceğim değil mi?
Tabii de birer dik. Açık derin et uzun ökünle.
Biliyorum biliyorum, oturacağım böyle. Sen, sen güzel çek de.
Dibine dibine dibine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, çok güzel çekiyor hacı.
Oo.
Bunları ne yapacaksın sen, paylaşmayacaksın?
Evet. Şöyle bak. Sen işaretlemişsin zaten.
Oo, çok güzel, çok.
Bak.
Neden dik çek demiyorsun sen bunu ya, böyle çektiriyorsun?
O, oldu değil mi? Böyle.
Oldu oldu oluyor oluyor.
Şuraya mı işaret? Şu mu?
Ha.
Bu çok seyrek gibi olmuş ya bu.
Ya bak suyun suyun olduğu yere bir tane boş geliyor su, bir tane dolu.
Biliyorum biliyorum.
Ya onu görüyor çok deyip durma.
Böyle bunu hepsini böyle dikeceğiz. Ondan sonra şu sarımsaklar var ya. Bu sarımsaklar eski zaman sarımsağı.
Onu o zaman ökünde o ta duvarın dibine öyle.
Bunların hiç geni ellenmeyen sarımsak.
Sen önce onları bitiriyor da ökünleri sonra. Salatalara.
Şunları da bu kenara böyle böyle dikeceğiz. Bunlar da burada kelle bağlayacak. Böyle.
Oraya bir su nasıl sulanacak gari.
Bu sulanıyor. Kendisi sulanıyor.
Ha, dışarıdan sulanırken da oyu örü zaten.
Tek tek kelle oluyor. Hem bu tek tek çıkıyor. Şunları dikelim dur. Şöyle. Bir sıra mı yetecek bu?
Niyet etse anca
Hı, tamam. Altı. Ha. Neden böyle üst üste dikmiş? Anam bunun kökünü bir şey yemiş mi ne?
Şey sen çift dikve.
Değil değil. Güzel. Kaç oldu?
Kaç oldu? bir, iki, üç, dört oldu. beş.
Bunlar, kendimizinki çıkıncaya kadar bunlar. Kendimizinkiler ne zaman dikeceğiz?
<laughs> Büyüsünler bakalım, daha yeni çıktılar.
Onlar da böyle olsun, büyüsünler. Buna kadar. Bunları Hacı abim verdi.
Büyüsün canım. Buraya zırh salat, salatalık dikiyorsun.
Hı hı, öyle de. Burada şey güzel oluyor ya biber.
Bak bir sıra tam geliyor bak.
Evet. Tam iyi, hadi Hacı abim iyi etmiş. İyi düşünmüş. Bir de çok uzamış bunlar. Gölgede mi kalmış? Ne olmuş bunlar?
Hacı e, ne vakit oldu öküne dikeli?
Az daha gömsem.
Bak az daha gömsün iyi de ökünü çok oldu, çok yüksek oldu ökü. Büzülü vela o.
İplerle şey yaparız ya.
Elim elim sen o damlama o çeker o.
İyi mi böyle?
İyi, oldu, çok güzel oldu.
Oldu mu? İyi hadi Allah.
Sam, samsakları dikiyor mu?
Bir de sarımsakları dikeyim.
Niye bu ya kelle kulak filan neydi sarılısını sıcakta?
Sen şey yap galiba istersen.
Videomuzu kapat istersen. Kapatabileceğim.